Hadi devam et. Devam et. Devam et. Devam. Aha şimdi. Burada çıksa çıksa çık. Oh, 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 oh. Da, da. Öyle da. Kaçsa. Haydi. Dur, dur. Hop, hop. Korkma sonra. Hoppa ha ha ha. Asla. Ha ha. Hoppa ha.
Yaşa aslan.
Aslan teşekkür ederim.
Arslancığım ağzına sağlık.
Estağfurullah, rica ederim. Diğerlerine sağlık. Yapacak bir şey yok, eğitim şart.
Sevgiyle selamlıyoruz. Halkların Demokratik Partisi olarak iş ve aş buluşmaları kapsamında sizlerle buluşmaya geldik. Yurttaşlarımızın, işçilerin, esnafın dertlerini dinlemeye geldik. Bu açıdan bu dertleri de Ankara'ya taşımaya için geldik. Gördük ki Kemalpaşa esnafı çok dertli. Sınırın kapanması üzerine esnafın büyük bölümü kapalı. Ama bu konuda da gerekli desteklerin oluşmadığını gördük. Ama bu buluşmalarımızın esas özelliği halkı dinlemek, sizleri dinlemek. Öncelikle konuşan arkadaşlarımızın dertlerini dinlemek isteriz. Ben HDP'nin ekonomiden sorumlu eş genel başkan yardımcısı Garo Paylan. Burada ekolojiden sorumlu eş genel başkan yardımcımız Naci hocamız ve Melekşe arkadaşımız var. Emekten sorumlu eş genel başkan yardımcımız Şaziye Köse burada. Böyle bir heyetle geldik. Dertlerinizle dertlenmek istiyoruz. Aynı zamanda bu dertlere de çözümler bulmak istiyoruz. Sizleri denemek istiyoruz. Erol Katırcıoğlu, İstanbul Milletvekilimiz.
Değerli arkadaşlar, buyurun sizleri dinlemek istiyoruz.
Evet, sözü olan
Karadeniz'in horonuyla başladık. Teşekkür ediyoruz hepinize.